surlarda Ulu Batlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Resul'ün övgüsünü kazanmıştı, düşmanları narıyla yanmıştı, Viyana önlerine dayanmıştı, zemin kan kırmızı ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha, Yemen çöllerinde sığınak vaha, gönderlerinden içinmedi daha. Zemin kan kırmızı Ay Yıldız ak. o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ay Yıldız bu, örtüsü Kızıl Elman'ın, özel hareketçi bu, boruğunda Murat Alman'ın, özel hareket olmanın, bozkurt olmanın gururunu, gururunu yaşıyoruz şu anda, gururunu yaşıyoruz şu anda. Tekbir Allahu Allah ekber. Tekbir ekber. Tekbir ekber. Ya Allah bismillah, bismillah. Allahu ekber. Ya Allah bismillah Allahu ekber. Ya Allah bismillah, Allah ekber. Ya Allah, bismillah. Allah ekber. Ağzına sağlık. Allah <laughs>